Evet delikanlı, kardeşinin hastalığı lösemi. Ne yazık ki yapacak bir şey yok.
O zamanlar o küçük kahramanların hikayesi hep bu sonla biterdi.
Kahraman! Bak televizyon hazır, uyan! Kahraman!
Ama artık bu kaderi değiştirmenin zamanı geldi.
Kahraman! Kahraman! Bak televizyon hazır, uyan artık.
O zamanlar çaresiz bir hastalık gibi görülen lösemide bugün tedavi başarımız yüzde doksanın üzerinde. Lösev tam yirmi yıldır bunun için var. O küçük kahramanların hikayesi her zaman mutlu sonla bitsin diye.
Sevgili izleyiciler, iki Nisan Cuma sabahından Anlamak İçin programından herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Sedef Medya olarak Lösev Eskişehir ile bir yedi Nisan Kanser Haftası dolayısıyla işbirliği yapacağımızı duyurmuştuk. Bu kapsamda da bir hafta boyunca canlı yayınlarımız olacaktı. Dün Lösev Eskişehir Sosyal Hizmetler Sorumlusu Özge Sert'i ağırlamıştık. Kendisiyle ailelerin bakış açısı kanser konusunu konuşmuştuk. Şimdi yanımızda Lösev Eskişehir Halkla İlişkiler Sorumlusu Yasemin Durukan var. Kendisiyle kansere bakış açısı ve Lösev konusunu konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Atahan Bey, hoş buldum.
Hoş bulduk. Bir tanıyalım sizi önce.
Ee, Yasemin Durukan ben.
Hı hı.
Lösev Eskişehir e, bölge alanımızda halkla ilişkiler faaliyetlerimizi Lösev adına sürdürmeye devam ediyorum.
Hı hı. Çok güzel. Şimdi kansere bakış açısı ve lösemi konuşacağız. Birkaç alt başlığımız var.
Hı hı.
Kanser ve lösemiye karşı ülkemize bakış açısı. Önce bunu sormak istiyorum. Kanser ve lösemiye karşı ülkemize bakış açısı ne durumda?
Şöyle, aslında dünyayı da içine almak gerekiyor bu bakış açısında.
Hı hı.
Dünyada ve ülkemizde kansere bakış açısı maalesef ki e, olumsuz algılarla devam ediyor.
Hı hı.
Ölümcül bir hastalık, tedavisi mümkün olmayan e, gibi bir değerlendirme var.
Hı hı.
E, bunun sebeplerinden biri de aslında şu an bilgi çağındayız.
Hı hı.
Maalesef doğru bilgi kadar yanlış bilginin yayılımı da çok fazla. E, Lösev de tam olarak bu e, yanlışları doğrulamak için var diyebilirim.
Ne gibi yanlışları düzeltiyorsunuz lösemiyle alakalı? Lösemiyle alakalı?
Şöyle aslında e, ülkemizde son yirmi yıla bakacak olursak bakış açısı konusunda özellikle e, lösemi ve kanser hastalığı bahsettiğim gibi ölümcül bir hastalık olarak değerlendiriliyordu ve e, kanserin tanımı çaresizlik, ölümcül e, olarak nitelendiriliyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fakat bunun e, son yirmi yıl içerisinde LÖSEV'le beraber yapmış olduğumuz farkındalık çalışmaları, kamuoyu bilinçlendirmeleriyle birlikte olumlu anlamda esnediğini görüyoruz.
Hı hı.
E, bu da çok önemli bir değer toplumumuz açısından.
Hı hı.
Çünkü Lösev olarak biliyoruz ki kanser tedavisi olan ve aşılabilen bir hastalık.
Hı hı.
Tabii bu e, aşma, tedavi gerçekleştirme aşamasında LÖSEV'in ülkemize kattığı en büyük değer insani koşullarda bir insana yakışır şekilde e, bu esnekliği sağlamak.
Hı hı.
E, maalesef ki e, bahsettiğim çaresizlik ve ölümcül algısı yanlış tedavilerden, geç kalınmış tanılardan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Burada biraz ifadeleri açmak istiyorum aslında.
Tabii tabii.
E, çaresizlik ifadesi kanser hastalığıyla maalesef ki hastalık dolayısıyla değil, aslında maddi sıkıntılar, yanlış bilgiler, e, bunlarla karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Ön yargılar.
Maalesef ki bu sebepten çok fazla önyargı oluşuyor.
Hı hı.
E, bir yandan ölümcül ifadesi var. Bu da e, karşımıza geç kalınmışlıklar, yanlış tanılar, dediğim gibi benimsenen yanlış yöntemler dolayısıyla e, kayıplar neticesinde ölümcül bir ifade kazanıyordu aslında.
Hı hı. Çok kötü.
Ee, biz yirmi üç yıllık bir vakıfız ve yirmi üç yıl boyunca bunun böyle olmadığını göstermek istedik. Ee, bugün vatandaşlarımızla buluşan e, kamu spotlarımızda, Canım Kardeşim kısa filmimizde de aslında bunun vurgusunu yapıyoruz.
Hı hı.
E, kanser tedavisi olan bir hastalık. Özellikle hep diyoruz biz lösemiyle ve kanserle mücadele ederken lösemi değil iyilik bulaşıcıdır.
Hı hı. Hı hı.
Kanser hastalığı tedavisi olan bir hastalıktır.
Şimdi son yirmi yılda bununla alakalı çalışmalar yapıyorsunuz.
Hı hı.
İlk önce kanser ve lösemiye karşı ülkemize bakış açısını sormuştum. Siz de bu e, olumsuz bakış açısını yıkmak için bir takım çalışmalar yaptığınızı söylemiştiniz.
Hı hı.
Bu kapsamda son yirmi yılda hem bu anlamda hem de diğer anlamda ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
yirmi üç yıllık bir vakıfız bahsettiğim gibi.
Hı hı.
Bundan yirmi yıl geriye gittiğimiz zaman maalesef ki kader algısını görüyorduk. Yani, e, bu hastalık tedavisi olmayan bir hastalık mı?
Hı hı.
E, kaderimde miydi? E, ya da neden benim başıma geldi gibi sorularla karşılaşıyorduk.
Hı hı.
Ama, e, bunu biz hem uzmanlarımızın gönüllü destekleriyle hem, e, Büyük Lösev ailesinin yapmış olduğu kamuoyu çalışmalarıyla büyük oranda aştık.
Hı hı.
Günümüze geldiğimizde artık birçok insanımız kanserin tedavisi olduğunu, LÖSEV'in bu konudaki başarısına, e, hakim, bunu biliyor.
Hı hı.
E, fakat bir yandan da pek çok insanımız halen yetersiz bilgiye veya yanlış bilgiye sahip.
Hı
E, özellikle kanser haftası vesilesiyle de biz söyleyelim ki Lösev olarak kanser bulaşıcı bir hastalık değildir ve tedavisi mümkündür.
hı.
Lösev olarak biz bunu hem sosyal alanlarda hem de tıbbi alanlarda sürdürüyoruz.
Hı hı.
Ee, birçok yerleşkeye sahibiz. Bu yirmi yıl çok uzun bir süre, bir ömür kadar aslında.
Hı hı.
Ee, ve bu geçen yirmi yılda, e, henüz iki yaşındayken vakfımız çok yeni bir vakıfken Lösante Çocuk ve Yetişkin Hastanemizin temelleri atıldı.
Hı hı. Ankara'da değil mi?
Ankara İncek'te Lösevkent yerleşkemizde yer alıyor.
Hı hı.
E, hastanemizin, e, bugün en büyük başarısı, bunu gururla paylaşıyoruz sizlerle.
Hı hı.
E, lösemiyle başarı oranı tedavide yüzde yirmilerdeyken bir yirmi yıl öncesine bakacak olursak yine, e, günümüze geldiğimizde Lösante Hastanemizde yüzde doksan ikiden bahsediyoruz.
Çok güzel, çok güzel.
E, hedefimiz yüzde yüze ulaşmak. E, bu hayalci bir hedef değil, gerçekleşeceğine inanıyoruz.
Hı hı.
E, çünkü hastanemizde benimsemiş olduğumuz gen haritaları çıkarılarak her hastaya özgü bir tedavinin uygulanması, doğru süreçlerin moral ve motivasyonla desteklenmesiyle yüzde doksan ikiyi gördük.
Hı, çok güzel.
E, yüzde yüze de ulaşacağımıza inanıyoruz.
Umarım ulaşırsınız en kısa zamanda.
Teşekkür ederiz.
Son yirmi yılda bu anlamda çalışmalar yapıyorsunuz. Dün Özge Hanım da bahsetmişti.
Hı hı.
Ee, emek atölyeleri, onun dışında bir Orada o yayınları unutmuştum. Şimdi yayın, şimdi yayından unuttum. Bir tatil köyü tarzında bir yer varmış galiba. Orada çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
E, lösemili ailelere bir araya getirerek e, birbirlerine destek olmasını sağlıyorsunuz. Başka ne gibi çalışmalarınız var?
Hı hı.
Onları biraz da açmak istiyorum.
Tabii aslında bunlar çalışmalarımızın sadece birkaçı. E, çünkü bizim kanserle mücadelemiz Lösev olarak hem sosyal hem ekonomik hem de, e, sağlık alanında devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
E, birçok projemiz var. Sağlık ve Eğitim Vakfı olarak sağlık yönünde, e, aile bilinçlendirme çalışmalarımızdan toplum bilincine uzanan bir eğitim ağımız var.
Hı hı. Hı hı.
E, eğitim demişken, e, bahsettiğim gibi bir eğitim vakfı olarak eğitim projelerine de sahibiz.
Hı hı.
E, bunlardan biri anaokullarından liselere kadar devam eden İnci projemiz. Eskişehir bölgemizde de, yani Eskişehir, Kütahya, Bilecik ve Afyon illerinde de devam ediyoruz okullarımızla.
Hı hı. Hı hı.
E, buna ek olarak üniversitelerde süren fayda projemiz var. Yine bölgemizde faaliyetlerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Aynı zamanda, e, toplum eğitimi anlamında bilinçli kitleyi daha çok bilinçlendirmek açısından ve tüm vatandaşlarımıza ulaşabilmek için kurumsal anlamda da kurumlarla eğitimlerimiz, işbirliklerimiz devam ediyor. E, buna ek olarak yerleşkelerimizden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
En büyük yaşam alanları aslında Lösev yerleşkelerimiz.
Hı hı.
Bunlardan biri Lösev köyümüz.
Kaç tane var?
E, şöyle en büyük iki yerleşkemiz Ankara'da Lösev Kent ve Lösev köyümüz.
Hı hı.
E, buna ek olarak, e, bahsi geçen, e, Lösev Tatil Köyümüz Bodrum'da yer alıyor.
Hı hı. Tamam.
E, bununla birlikte, e, tabii ki her sosyal alanda, her ilimizde aktifleşen, e, motivasyon çalışmalarımız var.
Hı hı.
Mesela sağlıklı yaşam yürüyüşü gibi.
Hı hı.
E, burada vatandaşlarımızla, e, öncelikle kanserle mücadelenin sadece tedaviyle olmayacağını bilmemiz gerekiyor.
Nasıl oluyor? Hı hı.
E, toplumsal bilinç, toplumsal hareketlilik de çok kıymetli.
Hı hı.
Farkındalık yaratmak ve moral motivasyon açısından, e, ve sağlıklı yaşam çok önemli. Sağlıklı beslenmeden, e, sağlıklı uykuya kadar.
Hı hı.
E, bu yüzden Lösev çiftliğimiz var İzmir Seferihisar'da. Orada organik üretimlerimizi yapıp halkımıza sunuyoruz.
Hı hı.
E, L S V dükkan aracılığımızda. E, bunun dışında yine Lösevköy yerleşkemizde bir çiftliğimiz bulunuyor. Hayvansal ve bitkisel gıdaların üretimini yapıp Lösev köyümüzde il dışından gelip konaklayan ailelerimizin altı öğün yemeğini, e, yine hastanemizde altı öğün yemeğini, e, ailelerimize organik ve sağlıklı bir şekilde ulaştırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında, e, sosyal faaliyet alanlarımız, e, sadece yapılarla veya kurumlarla sınırlı değil. Yani bir okulun da ötesindeyiz, bir, e, hastanenin de ötesindeyiz. E, çünkü kanser hedef kitlesi çok büyük olan bir hastalık.
Hı hı.
Yani bugün baktığımızda yaygınlaşmasını gözlemleyecek olursak her birimizin aday olduğu bir süreç. Bu yüzden ne kadar çabuk tanışırsak o kadar iyidir diyerek her alanda faaliyet sürdürüyoruz.
Çok güzel. Şimdi siz Lösev olarak sadece kanser değil, kansere karşı olan olumsuz algılarla, e, kanser hastası olan insanlara toplumun dayattığı e, olumsuz yargılarla da mücadele ediyorsunuz.
Hı hı.
Peki ben Lösev'in biraz da kanserle mücadele özelinde konuşmak istiyorum konuyu.
Hı hı.
Kanser, Lösante Hastanesi'nden bahsettiniz. Onun dışında bir sürü faaliyetten bahsettiniz. Fakat tıbbi olarak e, kanserle başka ne gibi mücadele çalışmalarınız var?
Hı hı.
Bunu da sormak istiyorum.
Şöyle, e, tıbbi olarak da izlediğimiz yol insani değerlerden geçiyor.
Hı hı.
Bunu öncelikle ailelerimizle hastalıkla tanışma aşamasında gerçekleştiriyoruz.
Hı
Aile eğitimlerimiz bu yüzden var. E, lösemiyle yolculuk, kanserle dans, hayat bağları gibi etkinliklerimizde gönüllü uzmanlarımızla bir araya geliyor ailelerimiz, onkologlarımız, psikologlarımız, e, gönüllü avukatlarımız, sosyal güvenlik kurumu uzmanları, e, hayatın içinde bizi ne karşılayacaksa, normalde ihtiyaç olan neyse ve bu hastalıkta daha fazla ihtiyaç haline gelen konu başlığı neyse bu konuyu uzmanlarından dinliyoruz.
hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve biliyorsunuz bilgisizlik maalesef ki korkunun en büyük kaynağı, endişenin en büyük kaynağı.
Hı hı.
E, bunu e, aile eğitim çalışmalarımızla yeniyoruz. E, bunun beraberinde tıbbi olarak çalışmalarımız, Lösante Çocuk ve Yetişkin Hastanemizin yadsınamaz bir başarısı var.
Hı hı.
E, kanserle mücadelede kemik iliği nakil servislerimiz yıl içerisinde yetişkin de olmak üzere tamamen açıldı.
Hı hı.
Ee, bunun dışında tedavi hizmetlerimizle tüm branşlara sahip bir hastaneyiz ve onkoloji alanında da diğer branşlarımızda da bir hastaneden daha fazlası olarak, e, hizmet vermeye ve özellikle kanseri her yönden yenmeye devam ediyoruz. E, mücadelemizin aslında paydaşları bütün insanlarımız.
Hı hı.
E, bu konuda LÖSEV'e kayıtlı olan ailelerimiz, gönüllülerimiz, bağışçılarımızla birlikte biz büyük bir LÖSEV ailesiyiz. E, ki bahsedecek olursak aslında önemli detaylarımız var. Şöyle ki e, yıllardır üst üste e, ülkemizin en itibarlı on markasından biri oluyoruz LÖSEV olarak.
Çok güzel.
E, bunun dışında Birleşmiş Milletler'in e, vermiş olduğu statüyle birlikte uluslararası niteliğe sahibiz. E, Birleşmiş Milletler'in danışmanlık olarak e, bize başvurduğunu biliyoruz e, kanserle ilerleyişimiz konusunda.
Hı hı. Hı hı.
E, buna ilave olarak yine vatandaşlarımızın etki tepki kısmı, yani o etkileşim çok önemli. E, bu noktada örneğin dolandırıcılıktan bahsedebiliriz.
Çok yaygın yaşandı maalesef.
Evet, maalesef ki. E, yani yapacağımız şeyleri azımsamamamız gerekiyor. LÖSEV'in kanserle mücadelesinde her e, vatandaşımız bir paydaş.
Hı hı.
E, kapımıza gelen, iş yerlerimize veya yolda karşımıza çıkan LÖSEV adına para toplayan insanlara itibar etmeyerek, ki LÖSEV'in böyle bir uygulaması hiçbir zaman olmadı.
Sokakta para toplamıyor değil mi Lösev? Böyle bir şey yok.
Kesinlikle elden bağış almıyoruz. Hiçbir zaman almadık. Buna da başvurmaya gerek duymadık.
Hı hı.
Çünkü biliyoruz ki insanlarımız içinden geldiği zaman e, imkanlarınca gerek maddi gerek aynı ya da sosyal anlamda e, yetkinliklerini paylaşarak bize destek olabiliyorlar.
Hı hı.
E, bunun dışında mücadelemizi e, hayata kazandırma yönünde mesleki eğitimlerle, e, toplum bilinci oluşturarak da devam ettiriyoruz ki L S V Dükkan bizim iki binli yıllarda uğraş atölyesi olarak hayatımıza giren.
Hı hı. Hı hı. Daha önce de bir yayın yapmıştık bununla alakalı sizle.
Evet, bununla ilgili de güzel bir yayınımız olmuştu.
Hı hı.
E, hayatımıza iki binli yıllarda uğraş atölyesi olarak girdi ama bugün baktığınızda e, L S V Dükkan bir marka.
Hı
E, organik ürünlerin üretildiği, e, hediyelik eşyalardan gıdalara kadar e, bir platform sunuyor.
Hı hı.
E, bu noktada peki üreticiler kimler? Yani bu işin mutfak kısmında olanlar kimler? Yine
Lösemili çocukların aileleri, kendileri.
kesinlikle.
Kendileri de yapıyor galiba değil mi zaman zaman?
Şöyle, hem kanserle mücadele etmiş çocuklarımızın anneleri hem de kanserle mücadele eden kadınlarımız.
Hmm.
E, bu aslında bir iş istihdamı yaratmak, mesleki bir yetkinlik kazandırma e, projesine evrildi.
Hı hı.
E, bu buradan da ayrıca bağışçılarımıza, sponsorlarımıza, gönüllülerimize teşekkür ediyoruz bu tarz destekler için. E, bugün Türkiye'nin her yerine ulaşabilen e, organik bir e, üretim hali, e, haline geldik, alanı haline geldik.
Hı hı.
E, bu konuda aslına bakarsanız e, hayatınızda, günlük yaşamınızda belki ihtiyaç alanı olabilir, belki sosyallik alanı olabilir. Nereye bakarsanız bakın LÖSEV'in izini görebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
E, buradan son olarak ben kanser haftası dolayısıyla tüm vatandaşlarımızı farkındalığa davet ediyorum.
Hı hı. Hı.
Birbirimizden hiçbir farkımız yok. Kanserle mücadele eden ailelerimizi e, lütfen ötekileştirmeyelim diyorum. E, sen, ben, hepimiz biriz, hepimiz insanız. E, bu hayatta hepimiz her şeye adayız. O yüzden başımıza ne gelirse, kesinlikle başımıza ne gelirse e, ve bir başkası ne yaşıyorsa farkında olalım diyorum.
Hepimizin başına gelebilir. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, Lösev Eskişehir Halkla İlişkiler Sorumlusu Yasemin Durukan'la birlikteydik. Son bir kez daha tekrar etmiş olalım. Bildiğiniz gibi Sedef Medya olarak Lösev Eskişehir'le bir yedi Nisan Kanser Haftası dolayısıyla işbirliği içerisine girdik. Bu kapsamda da bir yedi Nisan boyunca canlı yayınlarımız olacak. Bizi takipte kalın.
Evet delikanlı, kardeşinin hastalığı lösemi. Ne yazık ki yapacak bir şey yok.
O zamanlar o küçük kahramanların hikayesi hep bu sonla biterdi.
Kahraman. Bak televizyon hazır. Uyan. Kahraman!
Ama artık bu kaderi değiştirmenin zamanı geldi.
Kahraman. Kahraman. Bak televizyon hazır. Uyan artık.
O zamanlar çaresiz bir hastalık gibi görülen lösemide bugün tedavi başarımız yüzde doksanın üzerinde. Lösev tam yirmi yıldır bunun için var. O küçük kahramanların hikayesi her zaman mutlu sonla bitsin diye.